Hep de çevrim içisin. Yok ben adama sert davrandım. Ama benim dilimin ayarı yoktur ki. Haklı adam. Sanki böyle alacağım varmış gibi. Başını ağrıttım, ekşidim o kadar ya.
Elvan abi müsait misin?
Geldim abi. Müsaitim abi, ne demek, buyur.
Aç mısın?
Yok abi ben yedim, merak etme beni.
Geç bakalım otur şöyle. Elvan abim bak biliyorum, üzülüyorsun. Ben de üzülüyorum. Hayat böyle kızım işte ya. Durduramıyor ki. Olan oluyor. Doğan da doğuyor.
Öyle. Ama ben vallahi üzülmüyorum abi. Ben isterim ki Yahya da mutlu olsun. Hakkı var. Hem zaten biz helalleştik. O bana geldi, ben ona hakkımı helal ettim.
Nereye geldi?
Dükkana.
Af mı diledi senden?
Hı.
Aferin lan Yahya. Aferin ha. Bozuk saat bile günde iki defa doğruyu gösterir derler ya. Onunki de o misal ha. Aferin lan Yahya. Elvan abim bak, Yahya evlense bile bu bizle ilgili hiçbir şey değiştirmeyecek. Bunu biliyorsun değil mi? Sen her zaman benim kardeşimsin.
Sen de benim abimsin. Her zaman.
Hadi bakalım. Hadi Allah rahatlık versin.
Sağ ol abi sen. Hep de çevrim içisin ha.